Diyorum çağıracağım.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi giyindim. Bebek cinsiyetini öğrendik. Şimdi küçük bir sürpriz yapacağım <laughs> Mehmet'e ve diğer aile fertlerine. Annem biliyor sadece. Balonun içerisine renkli böyle kağıtlar koydum. Onu Ömer Yusuf'a patlattıracağım. Ve özellikle Mehmet'in tepkisini merak ediyorum <laughs> nasıl olacağını. Şöyle bir elbise giydim arkadaşlar. Böyle gül kurusu bir elbisem vardı. Onu giydim. Şimdi salona doğru gideceğiz. Küçük bir pasta da aldık. Salonda artık sürprizimizi yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir balonum var arkadaşlar. Siyah, içerisinde de renkli kağıtlar var. Şöyle de küçük bir pasta aldık. Şimdi şurada patlatacağız. Ömer Yusuf'u şöyle sandalyeye çıkarabiliriz ya da babası tutabilir. Şimdi tripodumu kurup hemen videoya alacağım.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi balonumuz burada. İçerisinde renkler var. Tahminler nelerdir?
Tahminim mavi.
Herkesin tahmini aynı.
<laughs>
Benim pembe.
Pembe hayır.
Mavi bilmiyorum. Mavi gibi geliyor bana. Allah Allah'ım şu. <laughs> Hadi bakalım.
Herkes mavi mi?
Ay ben
Ömer Yusuf ne diyor?
mavi istiyorum.
Mavi mi pembe mi?
Pembe.
Pembe diyor Ömer Yusuf.
O zaman geriye doğru sayıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dayanamıyorum.
3 2 1.
3, 2, 1.
Ben bakmayacağım.
Allah!
Allah sana Allah bakın. Allah'ım.
Allah'ım pembe çıktı.
Hani kardeşim.
Hadi Ömer Yusuf, şimdi sen de mumları üfle anneciğim.
Üfledim.
Aferin. Alkış yap bir de.
Bu ne?
Alkış yap. Evet, balondan pembe renk çıktı <laughs> arkadaşlar. Şu anda ben 18 haftalık gebeyim. Muhtemelen artık herhalde yanılma payı olmaz diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Şu anda bebeğimiz kız gibi görünüyor. Önemli olan sağlıklı olması zaten bizim için. Tabii ki ilk erkek olduğu için dediğim gibi ikincisi farklı bir şey olsun diye, farklı cins olsun diye kız istemiştik. Ama sağlıklı olması daha önemli bizim için. Kız erkek fark etmiyor. Umarım sağlıkla gelir, hayırlı bir evlat olur bize, vatana, millete. Böyle bir anı olarak kalsın diye de video çektim. Hani çok abartılı bir şey zaten, hiç düşünmüyordum böyle bir organizasyon yani cinsiyet için. Hatıra kalması için ve dediğim gibi özellikle Mehmet'in tepkisini merak ettiğim için de böyle bir şey düşündüm. Bir tane balon alıp yani.
Güzel oldu bence de. Umarım siz de beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.